Arkadaşlar, Güneş Kayboldu'yu çok soruyorsunuz. Bu arada bu bir yayın kaydı. Başo kanalında, ya ana kanalımda her gün saat 8.30, 9 ya da 10 gibi yayında oluyorum. Bu bir yayın kaydı. Yani yayınlara gelin. Güneş Kayboldu'yu çok soruyorsunuz. Güneş Kayboldu serisi yakında tek bir bölümle bitecek. Seriyi daha fazla böyle bölüm bölüm uzatmak istemiyorum. Yakındası ne zaman bilmiyorum. Belki yarın, belki yarından da yakın <laughs> diyebilirim sadece. Bir haftaya gelir, iki haftaya gelir, üç haftaya gelir. Ama gelir yani. Yakında şey gelecek, Güneş Kayboldu. Bitecek ama hikaye bitti şu an. Yanlış bilmiyorsam Twitter'da hikaye bitti ve ben de bir videoya bitireceğim. Artık Güneş kayboldu, Güneş kayboldu diye böyle şey yapmayacaksınız. Yorumlara yazmayacaksınız. Güneş kayboldu yakında tek bir bölümde bitecek. Ama ve lakin üzülmeyin bunun için. Güneş kayboldu bittikten sonra Güneş kayboldu'dan çok daha heyecan verici ve hikayesi güzel bir seri gelecek. Lütfen artık Güneş kayboldu'yu sormayın.